Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kremalı bisküvili pasta tarifi paylaşacağım. Asıl lezzeti muhallebisinde olan bu tarifi sizler de mutlaka denemelisiniz. Muhallebi için uygun bir tencereye süt, un, nişasta, şeker ve yumurta sarısını alıp iyice karıştıralım ve ocağın altını yakalım. Ocakta kıvam alana kadar sürekli karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatıp vanilin ve krem şanti ekleyerek pürüzsüz bir kıvam alana kadar mikserle çırpalım. Bisküvileri ıslatmak için üçü bir arada kahve kullanalım. İsterseniz granül kahve de kullanabilirsiniz. Ben kelepçeli kalıp kullandım. İsteğe göre borcamda da yapabilirsiniz. En alta bisküvileri ıslatıp dizelim. Daha sonra muhallebinin 1/3'ini ekleyip güzelce yayalım. Tekrar bisküvileri ıslatıp dizelim. 3 kat olacak.
En üste muhallebi döküp üzerini iyice düzeltelim. Çikolata sosu için kremayı uygun bir sos tenceresine alıp hafif kaynama seviyesine ulaşana kadar ısıtalım. Ocağın altını kapatıp içine çikolataları ekleyelim. Sürekli karıştırarak çikolataların iyice erimesini sağlayalım. Çikolata iyice eridikten sonra sosu pastanın üzerine dökelim. Buzdolabında ister üzeri açık bir şekilde, ister streçleyip kapatarak 3-4 saat dinlendirelim. Dinlenen kremalı pastayı dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.